Anne baksana. Çok güzel bir yer. Ben de var gördüm. Bunu bunu
Aslıhan. Ne yapıyorsun anne? Pişt pişt.
ben de öyle. Ben yokum anne. Ben ben yaparım. Anne.
Hı.
Şuna bak.
Ne çalıyorsunuz siz öyle? Aslıhan. Pişt pişt. Aslıhan. Ne çalıyorsun anne? Zil mi çalıyorsun?
Anne, anne.
Efendim.
Şuna bak. Anne sana sana diyorum.
Bakıyorum kızım.
Şuna bak.
Hadi çal.
Anne.
Bakıyorum bir tane. Yavaş yavaş, kardeşin elini kırma.
Şurada.
Hadi Aslan sen oyna hadi.
Anne. Şuna bak.
Efendim. Bakıyorum kızım. Hı.
Anne, anne nereye yapıyorum?
Neler yapıyorsun öyle neler?
<laughs> Gördün mü?